Ve ona bilgelik ve hikmet ruhu versin İsa Mesih'in adıyla. Amin. Evet. Gürcistan, Tiflis İsa Bol Yaşam Kilisesi. Her birinize burada olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Her biriniz bizi seyrettiğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Ben Bol Yaşam Kilisesi Pastörü Baran. Arkadaşlar bu haftada yine dopdolu bir vaaz konusuyla birlikte olacağız. Ve bu hafta aynı zamanda bu ay biliyorsunuz İsa'nın doğuş bayramıdır. Ve ona göre de biz de kilisemizde acizane böyle bir şey yaptık. İşte biliyorsunuz bir şey yapıldı. Ondan sonra bir ağacımız var. Her şeyimiz hazır, Tanrı'ya şükürler olsun. Ben her birinizi selamlıyorum. Her birinize Rab İsa Mesih'ten hayır dua diliyorum. Ve her birinizi, ailelerinizi, evlerinizi bereketleyin diye onlara ağzınızdan sürekli hayır dua vermenizi istiyorum. Ve sağ ellerinizi uzatın. Nereye istiyorsunuz bereket gelsin, oraya sağ elinizi uzatın. Evinizin sofrası bereketli mi olmak istiyorsunuz? Sağ elinizi sofraya uzatın ve deyin ki Rab İsa Mesih'in adıyla bu sofranın üzerinden hiçbir zaman bereket ve misafir eksik olmasın. Bakın misafir, neden misafir dedim? Çünkü eğer ki misafiriniz yoksa, konağınız yoksa bereketiniz olmayacak. Çünkü Tanrı diyor ki ben ne kadar çok verene o kadar çok veriyorum. O yüzden de paylaşmasını bileceğiz arkadaşlar. Evet. Tanrı'ya şükürler olsun. Bunu da söyleyeyim istedim. Herkes bilsin diye. Arkadaşlar bu haftaki vaaz konumuzu yine bizim kilisemizden olan bir kardeşimiz belirledi. Vaaz konusunu belirleyen kardeşimiz Nazlı kardeşimiz. Vaaz konusunu belirledi. Herkesin bildiği şu, yani işte okumadan geçmemiş olmak, hatta imanlı olmayanların bile bildiği bir yer. Hani şu Matta bölümünde olan, Markos bölümünde olan, Luka bölümünde olan bir yer. Neresi? 8. bölüm 23. ayetten 27. ayetin sonuna kadar. Yani 23, 24, 25, 26, 27 top 5 ayet fırtına. Biliyorsunuz İsa'nın şu fırtına meselesi var. Hatta size şunu söyleyeyim. Ben bu fırtına ile alakalı cezaevinde çok güzel bir tablo yapmıştım. Çift taraflı bir tablo. Ve o tabloyu yağlı boya yani. Bir mahkum, Gürcü bir mahkum arkadaşla birlikte yapmıştık. Onun emeği, benim emeğim birleştirdik. Çok güzel bir duvar tablosu oldu. Şu anda o İstanbul'da annemin evinde. <laughs> Onun duvarını süslüyor. Evet.
Arkadaşlar bu İsa'nın fırtına meselesi. Bu ayeti biliyorsunuz. Bu aynı zamanda dediğim gibi Mark bölümünde, Luka bölümünde var. Ama ben bugün size bolca okumak istiyorum. Çünkü okuduktan sonra da anlatmak istiyorum. Neden? Çünkü bu sadece bir fırtına dindirme meselesi değil. O yüzden de bunu iyice anlayabilmemiz için ben biraz bu konuyla alakalı belki defalarca vaaz vermişimdir. Sayısını bile hatırlamıyorum. Ama ilk defa bu kadar kapsamlı bir vaaz vereceğim. Zaten benim öğrencim olan ve beni tanıyanlar duyacaklar. Diyecekler ki Baran abi niye daha önce böyle anlatmamıştın? <laughs> Şimdi şöyle söyleyeyim. Daha önce niye böyle anlatmamıştım derken anlattım aslında, zamanlar oldu ama araya diye soktum. Çünkü niye? Şimdi biz vaaz verirken arkadaşlar nasıl vaaz veriyoruz biliyor musunuz? Yani ben daha doğrusu böyle vaaz veriyorum. Ben birincisi şu vaazı kimler dinliyor, kimler seyrediyor buna çok dikkat ediyorum. Eğer hiç imanlı olmayan insanlar vaazı dinliyorlarsa o zaman biraz daha vaazı halk dilinde anlatıyorum. Halk dilinde anlatırsam İsa'nın yaptığı gibi benzetmelerle bu şekilde anlatırsam inanıyorum ki kitabı hiç okumayan insan bile oradan bir şeyler görüp bir şeyler anlayıp kendi hayatında birleştirecektir. O yüzden de böyle vaaz vermeyi tercih ediyorum. Bu sebeple bunu hiç bu kadar geniş kapsamlı anlatmamıştım. Anlatmamamın sebebi zannedersem Tanrı her şeyin bir zamanı var dediği gibi bunu da bu zaman anlatma vakti geldiği için bunu bu şekilde bana tembih etti ve ben de Tanrı'nın bana gösterdiği gibi sizlere birazdan anlatacağım. Ama dediğim gibi önce bolca okumak istiyorum. Neden bolca okumak istiyorum? Çünkü okuduğum yerleri siz de o şey yaptığınızda, okuduğunuzda, sonradan okuduğunuzda ben anlattıktan sonra o okuduğum yerleri niye okuduğumu anlayacaksınız. Ben önce